Merhabalar, Kaptanin Eşi kanalına hoş geldiniz. Bu videomda Ramazan'a özel şahane bir yemek tarifi vereceğim. Hem çok basit hem de oldukça lezzetli bir yemek olacak. Şimdiden iyi seyirler dilerim. İslim kebabı yapacağız. Ee, kebap için dört adet patlıcana ihtiyacımız var. Patlıcanlarımı ben güzelce yıkadım. Baş kısımlarını kestikten sonra ince bir şekilde uzun ince dilimler elde ediyorum. Bu yapacağımız yemek e, hem hafif olacak patlıcan yemeklerine nazaran hem de biraz farklı olacak. Bu e, ince ince dilimlediğimiz patlıcanları azıcık yağ döktüğüm yanmaz bir tavada arkalı önlü kızartacağım. Çok ince kestiğimiz için çok çabuk kızaracaklar. E, o yüzden başında bekleyin, çok fazla şey e, yanmasınlar. Tek istediğimiz patlıcanın o sertliğinin gitmesi ve yumuşak bir form alması islim kebabının içine sarabilmemiz için. dört adet patlıcanımı ince ince dilimledikten sonra hepsini aynı şekilde kızartıyorum. Burada köftem var. Köftemin içerisinde yarım kilo kıyma, bir çay bardağı galeta unu, bir soğan, pul biber, karabiber, kimyon, bir adet yumurta ve tuz var. Bir güzel karıştırdım, yoğurdum bunların hepsini ve elimle ceviz büyüklüğünde toplar elde ediyorum. Malzeme listesini aşağıda tekrar yazacağım hanımlar. E, köftelerimi de yaptıktan sonra şimdi birleştirme kısmına geçiyorum. Kızarttığım patlıcanları videoda gördüğünüz gibi artı şeklinde üst üste getirin. Ortasına köfteyi koyun ve patlıcanları iki yandan kapatın. Bu şekilde köfte içte kalacak ve patlıcanlar dışarıda kalmış olacak. Köfteyi kapatmış olacak. Üstüne bir tane kürdan batırıyorum. E, kürdan yoksa da olur. Ters çevirerek de koyabilirsiniz ama dağılabiliyor. O yüzden kürdanı tavsiye ederim. Kürdanın baş kısmına da ben bir çeri domatesi ikiye böldüm, koydum. Bu şekilde domatesin lezzeti de geçecek. Aynı zamanda görsel de güzel olacak. Fırında pişireceğim bu yemeğimi. Bir fırın tepsisinin içerisine hazırladığım tüm bu patlıcan kebaplarını, yani islim kebabı da deniyor, kürdan kebabı da deniyor, diziyorum ve sosunu hazırlayacağım. Sosu da yine e, fırın yemeklerinde hep yaptığımız basit soslardan salça, e, sıvı yağ, zeytinyağı da olur arzu ederseniz, su ve biraz da kekik ilave edeceğim. Bu aşamada tuz da katabilirsiniz. Ee, biz de tansiyon hastası olduğu için ben yemeklerimde pek tuz kullanmıyorum biliyorsunuz. Sosa tuz da katıp eklerseniz e, güzel olacaktır. Bu hazırladığım sosu şimdi e, islim kebaplarımın üzerine dökeceğim. Ve üzerini kapatmadan önceden ısıttığım iki yüz derece alt üst ayar fırında fırının en alt teline yerleştireceğim.
Ve yaklaşık kırk dakika kadar pişireceğim. Kontrollü pişirin. E, her fırına göre değişiyor. Zaten patlıcanlarımız pişmişti. Köfte de çabucak pişecektir. Çok büyük köfteler değildi. O yüzden kırk dakika fazlasıyla yetecek bir zaman dilimi. Gördüğünüz gibi şu anda islim kebabımız servise hazır. Hem çok basit hem de çok lezzetli bir yemek. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olan arkadaşların da e, yorumlar kısmında geri bildirim yaparlarsa çok sevinirim. E, fikirlerini merak ediyorum. Çok güzel bir yemek olduğu için kötü sonuç alınacağını düşünmüyorum. E, o yüzden fikirlerinizi mutlaka benimle paylaşın. Şimdi kebabımızı e, servis edebiliriz artık. Benim bu tarz fırın yemeklerinde en sevdiğim kısmı yemeğin suyu. Tüm o içine giren malzemelerin suya karışmış olması, yağıyla bir araya gelmiş olması fırın yemeklerinde gerçekten çok güzel oluyor. Zaten fırın yemeklerini güzel yapan şey de e, bu harmanın bir araya gelmesi. Şimdi size kesip iç kısmını da göstermek istiyorum. Hem ne kadar kolay kesildiğini, ne kadar kolay yenildiğini, hem de içteki köftenin ne kadar güzel piştiğini göreceğiz. Gördüğünüz gibi köftemizin içerisi gayet güzel bir şekilde pişmiş durumda. Şimdiden tarifimi deneyecek olan arkadaşların ellerine sağlık, yiyecek olan arkadaşlara ise afiyetler olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın diyorum. Bugün için iki video ayarladım. Bir de şahane bir e, tatlı videosu atacağım. Özellikle Ramazan ayı için çok güzel olan şerbetli bir tatlım var. E, birkaç saat sonra da onun videosunu atmayı planlıyorum. Şimdiden ilginize ve destekleriniz için çok teşekkürler.